Lidio Pazar Sohbeti'ni sunar.
Hepinize merhabalar sevgili arkadaşlar. Lidio'nun sunduğu Pazar Sohbeti'nin yeni bölümüne hoş geldiniz. Sevgili Bertan Seven ve Oktay Sığırcı'nın katkılarıyla Pazar Sohbeti sizlere ulaşıyor biliyorsunuz. Öncelikle hepinizin bayramı mübarek olsun, bayramınız kutlu olsun. Ee, küçüklerin gözlerinden, büyüklerin benden büyük varsa <laughs> ellerinden öpüyorum. Umarım keyifli bir bayram tatili geçirirsiniz. Bu hafta haberlerimize tabii ki geçtiğimiz haftanın önemli haberlerine, bizi özellikle ilgilendiren önemli haberlerine birlikte göz atacağız. Çok bir yoğunluk yok, anlam veremediğim şekilde e, olanı paylaşacağım sizle. Tabii ki bir parçada Star Wars konuşacağız her hafta olduğu gibi. The Boys başladı biliyorsunuz Prime Video'da ve The Boys evreninin geleceği, daha doğrusu T V şovlarının geleceğinin haritası çizilmiş. Öncelikle Gen V dizisi var biliyorsunuz, spin-off, birden fazla sezon yapılması bekleniyor. E, zaten ikinci sezonun çekimleri başlamıştı. E, bunların dışında yine bu The Boys evrenine birkaç yeni yan ürün için geliştirmeye başlamak istiyormuş Prime Video yetkilileri. Ve The Boys'un hikayesinin bu sezondan sonra beşinci sezonla birlikte kesinlikle sona ereceğini ve bunun bir devamı olmayacağını, bence büyük konuşmasınlar ama bunun bir devamı olmayacağını da dile getirmişler. Final sezonunun da detayları bir yandan ortaya çıkmış. sekiz bölüm olacak. Çekimler Kasım ayında başlıyor olacakmış. Ee, konuk yıldızlar, yani dizide rol alacak e, konuk yıldızlar için de planlamalar şimdiden başlamış. Biliyorsunuz House of the Dragon bir başka spin-off, bir Game of Thrones spin-off'u. İkinci sezonunun ilk dört bölümünün yayın süreleri belli olmuş. Birinci bölüm altmış üç dakika ki bu birinci bölümü biz geçtiğimiz hafta özel bir gösterimde izledik. Dizi kaldığı yerden devam ediyor aynı kaliteyle, onun söylemek lazım. Yani zaten çok üst düzey bir diziydi. Bakalım bu sezonun devamı nasıl olacak ama başlangıç iyi. Başlangıç birazcık e, aksiyon bekleyenler için, ki ben, ben de buna dahilim, biraz durgun başladı çünkü bir yas durumu var biliyorsunuz. E, ortamlar çok karışık ama ondan sonra bu sezon çok hareketli bölümler bizi bekliyor olacak. E, ilk bölüm altmış üç dakika, ikinci bölüm yetmiş iki dakika, neredeyse film uzunluğunda bölümler. Üçüncü bölüm altmış beş, dördüncü bölümde elli dört dakika olacakmış ve H B O hemen daha e, ikinci sezon yayına girmeden üçüncü sezon için yenilemeyi yapmış. Üçüncü sezonun çekimleri de gerçekleşecek. E, Pixar C C O'su Pete Docter'da olası bir Incredibles dizisi, Disney Plus dizisi hakkında yani çok eğlenceli bir dünya. Bu kesinlikle e, olacak gibi gözüküyor. E, bunun üzerinde daha çok çalışacağız, bakacağız demiş. E, Incredibles benim de sevdiğim bir iş. E, umarım kendi adına yakışır bir dizisi olur diye ümit ediyorum ben de. E, Rebel Moon'un biliyorsunuz Director's Cut'ları gelecekti. Bunlardan söz etmiştik hep pazar sohbetinde. Dikkatli takipçiler bilir. O işte o e, bölüm süreleri böl- belli olmuş. Yani Rebel Moon eziyeti bitmiyor. <laughs> Yani enteresan bir şekilde. E, böl, iki bölüm yayınlandı biliyorsunuz Rebel Moon filminden. E, ilk bölüm üç saat yirmi bir, yani yaklaşık üç buçuk saatlik bir Director's Cut versiyonu gelecek. Abi ne anlatacaklar? Allah'ın tar, buğday tarlasında, o da bir ayrı konu. İkinci bölümde iki saat elli dakika. üç saate yuvarlayalım biz onu. Gibi toplam yaklaşık altı buçuk saat sürecek bir Director's Cut izleyecekmişiz. Ki biz birinci bölümü hadi ne oluyor diye baktık ama ikinci bölümü neredeyse sardıra sardıra izleyecek kadar sıkıcı olan Rebel Moon'un acaba altı buçuk saat boyunca neyi anlatılacak? O da merak konusu. Biliyorsunuz onun devamı da geliyordu. Biliyorsunuz Chapter one, eh, Chalice of Blood ve Rebel Moon Chapter two Curse of Forgiveness. Bunlar da hemen yine bu yazda iki Ağustos'ta geliyor olacak Netflix platformuna. Yani tabii ki bakacağız, takip edeceğiz ama tabii yani yola çıkışı, bu arada anormal bir sıcak var ya, inanılmaz. Ee, dizinin şey film serisinin yola çıkışı hani bir Star Wars gibi bir evren kuracağız da başlayıp işte bizim filmlerde izlediğimiz bütün timeline'ın üç yüzde biri falan diye girip sonra bize işte buğday tarlasındaki arkadaşların işte elle orakla falan buğday biçen şeyine geçince yani saçma oldu yani. Korkuluklara kılıçla saldıralım falan. Yani göreceğiz bakalım. Siz de benim gibi Top Gun hayranıysanız ve Top Gun Maverick'e bayıldıysanız bunun bir devam filminin çekilmesi söz konusuydu, hatırlayacaksınız. Ancak bunun biraz zaman alacağını söylemiş Jerry Bruckheimer. O da yani Hollywood efsaneleri arasına girdi. Aksiyon denince akla gelen neredeyse tek isim. Tom Cruise'le konuştuklarını ifade etmiş. Bazı ilginç fikirler ve e, beyin fırtınaları yapmışlar ama henüz ellerinde yazılacak bir senaryo yokmuş. Yani biz yazılmış ya da bir taslak da yokmuş. Üzerinde çalışacaklarmış.
Ee, geliyoruz Star Wars haberlerine. Andor'la ilgili güzel bir haber var. İkinci sezon yazarları belli oldu, açıklandı. Ee, Twitter'da paylaşmıştım. Sosyal medya hesaplarımı takip ederseniz iyi olur. Ee, Tony Gilroy bizzat kendisi birinci, bir ve üçüncü bölümleri yazmış. Üç bölüm. Ee, Beau Willimon bölüm dört, altı, yani dört, beş, altıyı yazmış. Ee, Beau Willimon çok önemli bir senarist çünkü hani House of Cards'ın tamamını yazmıştı. Biz bu haberi bu arada ben tekrar söylüyorum ama biz bu haberi geçen hafta vermiş olabiliriz. Olsun, kaçıranlar için bir daha söylemiş olayım. Dan Gilroy da bölüm yedi, sekiz, dokuzu, Tom Bisel'le bölüm on, on bir, on ikiyi yazmış. Dan Gilroy bu arada Tony Gilroy'la bir ilgisi yok. Kendisi İngiliz, çok ünlü bir senarist olduğunun da altını çizelim. Andor'u tabii ki heyecanla bekliyoruz. Skeleton Crew'u gelecek Star Wars işleri arasında heyecanla beklemiyoruz. <laughs> Az heyecan duyuyoruz çünkü orada hani bu bakacağız, o çok çok sabun köpüğü olacak gibi gözüküyor. Ama tabii belli de olmaz ama yani şu anki Star Wars'un gidişatıyla alakalı önemli sorunlar var ki bu sorunlardan bir sorun olmamasını dilediğimiz ama yavaş yavaş soruna dönüşen e, Acolyte var. Onun e, yönetmeni, yapımcısı, showrunner'ı Leslie Headland de bir canlı aksiyon Knights of the Old Republic projesi yapmak istediğini söylemiş. Bence söylemese daha iyiymiş. Biraz uzak dursa iyi olur bu ara. Çünkü Acolyte için tabii çok fazla eleştiri var. Çok konular geçiyor. Bana da çok kızanlar oluyor. Kötü yorum yazanlar, yani terbiye sınırları dahilinde hepsini okuyorum. Bazılarını cevaplıyorum ama terbiye sınırlarını aşınca e, yani o işin sonu belli sosyal medya hesaplarında. Çok eskiden şey yapıyordum. Hani çok ya aman ne olacak falan diyordum ama hayır abi, ben terbiyemi size ya da bu insanlara karşı kaybetmiyorsam onların da bizlere karşı kaybetmemesi gerekiyor ve hani terbiyesizlik yapan banlanıyor ve bir daha görüşmüyoruz kendisiyle. Neyse.
Lidio, işletmelere ve bireysel tüketicilere finansal çözümler geliştiren Türkiye'nin en büyük ve en kapsayıcı fintech şirketidir. elli dört milyon kayıtlı karta, üç milyon kullanıcısıyla Türkiye'nin en büyük kayıtlı kart havuzuna ve aylık on altı milyondan fazla başarılı işlem adedine sahip Lidio, gelişmiş ürünleri ve güvenli altyapısıyla iş yerlerine ve bireysel kullanıcılarına özgür ve pürüzsüz ödeme deneyimi sağlıyor. Online ödeme geçidi, Lidio Pass tek tıkla ödeme, sahtecilik önleme, pazar yeri çözümleri gibi yapay zeka destekli birçok servisi her ölçekten işletme ve bireysel tüketicilerin kullanımına sunuyor. Lidio'nun ayrıcalıklı dünyasından faydalanmak için siz de Lidio'ya üye olun, özgür ödemeler dünyasının tadını çıkarın.
Şimdi üçüncü bölümden de çok yine hani abi işte lafı da uzatıyorsun da bir türlü vuramıyorsun, tespihi çıkaramıyorsun falan. E, bu tabii yüzde böyle yetmiş seksen belki de yüzde doksan e, çok fazla, hani çevrede de görüyorsunuzdur. E, çok fazla olumsuz yorum var. Bir kere zaten Acolyte'ın üçüncü bölümünün e, elde tutulacak yanı yok. O, ben yani o derinlemesine incelemeyi çektim. Sarhoş gibiydim yani. Yani ne izledik de nereye bağlayayım? Şunu bağlamaya çalışıyorum ben. İzlediğimiz yeni bir alan. High Republic de böyle şeyler var yani. Hani buna çok şaşıranlara ben daha çok şaşırıyorum ama onların da High Republic'le ilgili yani ufak bir araştırma yapsalar zaten böyle şeylerin olduğunu e, fark edeceklerini düşünüyorum. Onlar zannediyorlar ki High Republic dönemi Phantom Menace öncesi tıpkı işte George Lucas'ın kafasındaki gibi bir dönem ama öyle değil yani. High Republic eserlerinin tamamı e, zaten e, Young Adult başlığı altında çıktı, yayınlandı. Young Adult nedir? Genç yetişkin. Yani özetle sizin anlayabil sizin bizim anlayabileceğimiz dilden özetlemek gerekirse yani Netflix'te falan filan büyümüş bir e, jenerasyona hitap eden bir anlatı var. Dolayısıyla ki Leslie Headland işte zaten Netflix'te yönetmenlik dizilerinde işte Russian Doll'da bilmem ne de çalışmış biri. Dolayısıyla e, bu efendim Acolyte'da vay e, bu lezbiyen bilmem, ben onlara şaşırmıyorum. Yani zaten Netflix'te herhangi bir şey izlediğin herhangi bir şeyle büyüyen insanlara hitap ettiği için zaten hani normal. Bir de High Republic dönemi böyle saçmalıklarla dolu. Hani o işte giriş kılavuzu diye bir şey yaptım, High Republic'a giriş. Gerçi bunlardan çok bahsettik ama bahsetmedim ama o dönem öyle yani. Onun için ben olan bitene işte Force Many of Force falanlara şaşırmıyorum çok. Çünkü hani o videoda da söyledim. İşte böyle müzikal gibi abuk subuk hareketler. E abi High Republic'in en güçlü Jedi'yi zaten gücü müzikal bir melodi olarak algılayarak e, savaşan falan, gücü öyle hisseden bir şey. Yok güç iplik teorisi bilmem ne. Ona şimdi iplik ne alaka, güç iplikte işte iplikler çekilmiş bilmem ne falan. Oradan da fırçayı yemişiz yorumlarda. Abi iplik teorisi var, sen ne biçim konuşuyorsun falan diye. Ya vardır mutlaka da abi Star Wars'ta ne alakası var? Yani güç çok tanımı çok net bir şey. George Lucas'ın Disney gücü anlamadı demesi zaten bu tip olaylardan dolayı. Dördüncü bölümü bekliyoruz.
Ben iyi bir şey şekilde devam edeceğini sanmıyorum. Gittikçe kötüleşecek, daha çok sinirleneceğiz gibi gözüküyor. Ama yani bağlantılar tabii nasıl yapılacak? Yani High Republic dönemi böyle abuk subuk işte. Yok lezbiyen bilmem ne falan filan. Acayip taşların, kayaların uzay gemisi sürdüğü, Jedi'ların kafasına göre işte bir Dark Side'a kaydığı, bir Grey'e kaydığı, bir Light Side'a kaydığı, mesai yapar gibi Jedi'lik yapan tipler falan filan olduğu için yok işte kamçılı ışın kılıçları bilmem ne. Yani Star Wars'la ilgili beklemediğiniz her şey High Republic döneminde var. O yüzden ben şaşırmıyorum. Ben mevcut yani önümüzdeki yemeği değerlendirmeye çalışıyorum ama işte üçüncü bölümde o da patladı yani. Yine bir yerden bir yerden diyor ki tutmaya çalışıyorum. Evet, bir yerden tutmaya çalışıyorum işte. Şimdi bu e, babasız doğan ikizlerin eğer Darth Plagueis'e ya da onun hocası olan e, Darth Tenebrus'a bağlanmaması durumunda çok büyük sıkıntı çıkacak ortaya. Çünkü hani başka türlü hani güçten gücü kullanarak bir hayat yaratma fikri ve bunun üzerinde çalışan, kafa yoran, bunu hayatına adamış işte Darth Plagueis var. Arkasından da Sidious geliyor zaten. Ki Sidious'un da devam hikayesini biliyorsunuz. Dolayısıyla ben bir yerinden tutmaya çalışıyorum ama yani işte elimizden kayarsa da yapacak bir şey yok. Yok tespih niye çıkmadı falan. Yani çıkar abi, tespih burada duruyor yani. Onda sorun yok. Ama bakalım nereye doğru bağlanacak. Ama kötü bir bölümdü yani. Yani bölümü sardırarak beş dakikada izleyebilirsiniz. Yani mantık hatalarıyla dolu, çok kötü oyunculuklar. Yani çok kötü çocuk oyuncular. Biz neler gördük abi? Biz her tarafı leş dediğimiz Obi-Wan'daki Leia, Leia performansını hatırlayın. E o da çocuk oyuncu yani. Hani anladınız mı? O nedenle hani şey, bir de tabii şöyle bir durum var. Ee, geçen gün bir arkadaş yorumlarda yazmıştı işte Star Wars ya Disney zarar etmiş bilmem ne batıyor falan. Öyle bir şey yok. Ben birkaç pazar sohbeti öncesinde e, söylemiştim zaten. Disney için Star Wars en çok gelir getiren, en çok kar getiren kalemlerin başında geliyor. Yani şu ana kadar satın alım sonrası ve işte bu dizilere, bu eserlere vesaire harcanan para beş altı milyar dolar civarında. E, getirisi yirmi yirmi beş milyar dolar civarında. Yani bir koyuyorsunuz beş alıyorsunuz Star Wars'tan hala bu haline rağmen. Dolayısıyla Star Wars, iyi bir Star Wars işi izleyebilmek için bir kere oradaki executive'lerin, ki başta Kathleen Kennedy, yani lanet olsun kadını geliyor. Bunların bir endişe duyması gerekiyor. Kötü, eğer yaptığımız işler kötü çıkarsa, hayranlar beğenmezse, laf olursa falan, ki bu arada Acolyte'a herkes saydırıyor. Yurt dışında falan da.
Ee, ben hala bir ortalardayım. Hani bir şeyle bir şeye bağlayarak bizi besleyecek mi diye. İşte insanların rengine, ırkına falan filan çok kafayı takmayan biriyim. Normal hayatta da öyle. Belki o gamsızlık rahatsız ediyordur insanları. Neyse. Bu yöneticilerin eğer kötü bir şey yaparsak, iyi bir iş çıkarmazsak e, bu yatırdığımız parayı kaybederiz, parayı batırırız gibi bir endişesinin olmaması böyle kötü işlere sebebiyet veriyor belki de. Neden? Çünkü adam diyor ki ben çöp de koysam seyrediyor bunlar. O zaman ne yapacağız abi? Veriyorlar işte böyle. Ondan sonra kadın da çıkıyor diyor ki ben bir de Old Republic çekeyim. Ha çek. Hani sen High Republic'i hallettin, Old Republic'i de çek. Bakalım. <laughs> Yani Acolyte'la durum böyle. Merakla dördüncü bölümü bekliyorum. Merakla ne anlatacaklarını. Bir de çok yavan bir anlatım olmuş ama hani orada işte bilmem ne tekniği varmış. Farklı gözlerden de aynı olayı birkaç kere izleyeceğiz. İnşallah yeni dördüncü bölümde aynı bölümü bir de başkasının gözünden bütün bölümü izlemeyiz. Böylelikle zaten dört bölüm bitmiş oluyor. Kalan dört bölümde ne anlatacağım? Dave Filoni de Star Wars filmi için şimdi o e, üzerinde çalıştığı Star Wars filmi için çok heyecanlı bir açılış yaptığını çalışmak üzerine, e, çok heyecan verici şeyler üzerinde, çok uzun konular üzerinde çalışıyorum ve düşünüyorum. Ama bir yandan da şu anda odak noktam çok net bir şekilde Ahsoka'nın ikinci sezonu ve geri e, galaksinin geri kalanı ve orada olayların nasıl döndüğü, galaksinin geri kalanı ve olayların nasıl döndüğü konusunda Acolyte'dan birkaç bölüm izlerse daha kendisi herhalde tatmin <laughs> olur diye düşünüyorum. E şimdi kreatif işlerin başına o geldi ya, yani belki iki, yani çok bu tepkiler devam ederse tabii Acolyte'la ilgili e, ikinci sezon onayı da çıkmayabilir yani. Şimdi bu şimdi ya öyle ki yani e, ya ölümü gösterip sıtmaya şey ediyor bizi. Dave Filoni'nin yaratmaya çalıştığı Star Wars bilmem ne diyorduk. Karşımıza şimdi böyle bir şey çıktı. Ha, bunun böyle olduğunu dediğim gibi işte ben tahmin edebiliyordum. Böyle, çünkü böyle yani High Republic dönemi. Oradaki eserlerin içerikleri de böyle yani. İzlediğinizden farklı bir şey değil. E şimdi adama laf ediyorduk. Şimdi adama arar olduk abi. Hiç olmazsa o herif daha iyi anlatıyordu. Evreni biliyor falan diyoruz yani. Yani düştüğümüz cenderenin şeyin, yani bir Star Wars hayranı olmak her açıdan e, gittikçe daha çok zorlanıyor. Artık bilmiyorum yani. Biz de kafamızda yeni olan her şeyi, yani Andor'u falan alıp böyle bir kutuya koyup çıkacağız odadan herhalde. Diğerleri ne yapıyorsa yapsın diye. Yapacak bir şey yok yani.
Yani <laughs> bilmiyorum ya. Çok enteresan ya. Çok kötü yönetiliyor. Zaten yıllardır söylüyoruz. Hani bir yandan. Ben High Republic tarafıyla ilgili Acolyte'dan şu, şu yüzden umutluydum. E, bilmediğimiz bir kronolojik alana giriyor. E, bununla ilgili eserler var. Okumadık hiçbirimiz. Bilmiyoruz doğru dürüst. Okuyanlar vardır tabii de. Ee, ve bize yeni bir şeyler anlatacak diye heyecanlandık ki ilk iki, iki bölümde de gerçekten hani yeni bir şeyler gördük. Hani bilmediğimiz bir döneme ait. E ondan sonra ha hu Power of Many, Power of Two diye müzikale döndürürsen işi, o zaman tabii yani Star Wars'tan çıkıyor iş. Ya iki kere seyrettim, aptal gibi çıktım. Üçüncü kere izleyeyim dedim, izleyemedim, sardırdım, beş dakikada bitirdim yani. Göreceğiz bakalım. Yani Acolyte da Acolyte. Ulan başa dert oldu ya. İnanılmaz. Neyse çok sıcak oldu ben. Yavaş yavaş toparlayayım. Hepinize tekrar güzel, mutlu, keyifli, sevdiklerinizle birlikte iyi bir bayram tatili geçirmenizi diliyorum. Güzel bir dinlence olur. E, keyifli günler geçirirsiniz. Umarım tekrar hepinizin bayramı kutlu olsun. Hepiniz kendinize çok iyi bakın. Bir aksilik olmazsa önümüzdeki pazar yine birlikteyiz. Bay bay.
Lidio Pazar Sohbeti'ni sundu.